Merhaba arkadaşlar. Bugün de birlikte sedir tohumu dikeceğiz. Daha önce sedir tohumu nasıl alınırla ilgili bir video çektim. Tam zamanıydı. Evet, hala tam zamanı. Bakın bu görmüş olduğunuz sedir kozalağı. Bunların iç kısmında arkadaşlar tohumlar çıkıyor. Bakın. Şimdi şöyle yerlerde bu zamanda çok fazla görebilirsiniz. Sedir tohumları şunlar değil arkadaşlar, bakın. Bu sedir tohumunu saklayan bir kabuk. Burada iki tane, bakın şöyle. Yaradan bunu o kadar güzel ayarlamış ki. Bakın bir kabukta iki tane yan yana şu elimle gösterdiğim şeffaf tohumlar var. Bakın şuralar şeffaf. Bunlar tohumun içinde yetiştiği kabuklar, kozalağın kabukları. Her biri şu zarlı olanlar, bakın şuradakiler. Bunun içinden çıkıyor. E, bu videoyu çekmemin amacı arkadaşlar tam şu an zamanı. O zaman da tanıtırken bunu sedir kozalağını anlatmıştım. Şimdi uygulamasını çekelim. Ben on gün önce diktim ve sonuçlarını almaya başladım. Şimdi onları da size göstereceğim. Çok güzel bir şey. En azından arkadaşlar dikili bir ağacınız olur. Sedir ağaçları biliyorsunuz çok faydalı. Faydalarından bahsetmiştim. Her türlü soğuk algınlığına, hatta e, sindirim sistemi, bazı bakteriyel hastalıkları, virüs hastalıklarına karşı çok etkili. Katran yapılabiliyor arkadaşlar. Bakın. Her zaman mutlaka bütün tohumlarda seçim vardır. En iyi tohumu seçmek lazım arkadaşlar. Mesela bu kozalağın içinden çıkan yüz tohumun yüzü de çıkacak diye bir şey yok. yüzde kırk, yüzde ellisi, hatta yüzde altmış civarında çıkabiliyor. O yüzden şimdi bakın size iki tane tohum göstereceğim. Tohum kısımları şu uç kısımlar. Hayatın devam ettiği kısım burası. Bakın bunda da var ama bununki tam gelişmemiş, daha küçük.
Çıkar ama çok verim elde edemezsiniz arkadaşlar. O yüzden tercihen bunu seçmeniz lazım. Bunu seçmeniz lazım. Sonra bakalım. Şu, şu. Bunlar güzel tohumlar. Bakın şurada ayırdım ben sizin için. Bu da güzel. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, saksının dibine dikebilirsiniz. En basit. Bakın ben şu an iş yerindeyim ve güzel bir kaktüsüm var. Kaktüsümün dibi boş. Daha sonra bunlar burada çıktığı zaman kaktüsü çıkartır tekrar e, bu e, sedir, küçük sedir fidanlarını başka yerlere aktarabilirsiniz yıl sonunda. Kaktüsü tekrar dikebilirsiniz. Kaktüste sorun olmuyor arkadaşlar. Yapacağımız ilk iş öncelikle besmele çekmek. Bismillah deyip bakın şöyle küçük bir santim kadar elinizde kalemle açıyorsunuz. Daha sonra kalemin ucuyla açmış olduğumuz kısma kafasını yerleştiriyorsunuz. Elinizde daha sonra sağdan ve soldan sıkıştırın. Bu arkadaşlar bakın çok basit. Açıyoruz bir santim kadar. Daha sonra tohumları iri olanlar, mesela şunu alıyorum. Kalem ile açtığım deliğe koyuyorum ve sıkıştırıyorum. Bakın şu. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Açıyoruz. Daha sonra tohumu alıp açtığımız deliğin içine bırakıyoruz. Sağdan ve soldan parmaklarla sıkıştırıyoruz. O kadar basit ki bunları bir etkinlik babında evdeki çocuklarınıza yapabilirsiniz. En azından onlara ağaç sevgisini aşılayın. Daha sonra bakın bir tane daha yapalım. Tohumu alıyorsunuz, içine atıyorsunuz ve sağlı sollu sıkıştırıyorsunuz. Son bir tane. Bir santim kadar açıyoruz. Bakın şöyle dik olması gerekiyor. Yanda dikebilirsiniz ama dik olarak daha iyi çıkıyor arkadaşlar. Hemen içine koydum, kapattım. Evet, bunları sulayacağız arkadaşlar. İlk etapta suyu seviyor. Ben bahçede de bir iki yüz üç yüz tane diktim arkadaşlar. Şu kozalaklardan sekiz on tane topladım. iki yüz üç yüz tane çıktı. Bunları boş bulduğum yerlere zamanı gelince sonbahara doğru eğer on santim on beş santime kadar ulaşabilirlerse dikeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi on gün içerisinde çıkan sedirimiz, bebek sedir, iki buçuk üç santim civarında. Şimdi bakın, aynı şekilde diktim. Şurada bakın, gördüğünüz gibi. Bakın kalemin ucunda. Bu da göstereyim size tohum. Bakın çıkmıyor. Köklenmiş arkadaşlar, bakın. on günde bunlar kökleniyor. Suyunu eksik etmeyin. dört tane diktim. dördü de köklenmiş. Yani yüzde yüze yakın bir başarı oranı var. Arkadaşlar, eğer siz de bu tohumlardan bulursanız bunları rahatlıkla dikebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hayat bulmuşlar. Daha sonra bunları bahçenizin bir köşesine veya doğaya dikebilirsiniz. Sedir ağacı dünyanın en uzun yaşayan ağaçlarından bir tanesi arkadaşlar. Türkiye'de iki bin yaşından fazla olanlar var. Bunlar hem ülkemiz hem dünyamız için çok önemli ağaçlar arkadaşlar. İnsanoğlunun var olmasında ve hayvanların var olmasında çok önemliler. O yüzden mümkün olduğu kadar bunları kendi elimizde, hatta saksıya değil arkadaşlar, tohumları bulduğunuz zaman şu tohumları doğada aynı gösterdiğim şekilde bir çubukla dikerseniz onlar zaten kendi yolunu bulup canlanacaklardır. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim. Tohumlarınız inşallah güzel bir şekilde çıkar. Siz de onların gelişimini izleme fırsatı bulursunuz. Bol tohumlu günler diliyorum sizlere. Hoşça kalın.